Merhabalar, ben Mavi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu seneki kitap fuarından aldığım bu kitaplardan bahsedeceğiz. <laughs> Aslında ben kitap fuarından çok fazla kitap almamak niyetiyle gitmiştim. Ve hatta alacağım belli birkaç tane kitap vardı. Ama planlarda bazı değişiklikler oldu ve sanıyorum 4, 8, tam 10 kitap alarak geldim. Bir tane de arkadaşıma hediye aldım. 11 kitap almış oldum. Şimdi onlardan bahsedelim sizinle. Öncelikle benim bir kafamda bir plan vardı. Ben Bronte kardeşlerle ilgili bir video hazırlayacağım. Takipçilerimden birisi bana bu fikri verdi. Ve dedim ki fuarı da bu şekilde değerlendirebilirim. Gidip Bronte kardeşlerin kitaplarını alabilirim ki zaten ben sadece Charlotte Bronte'yi hiç <laughs> okumamışım. Charlotte Bronte'nin en azından Jane Eyre'i okursam bir genel bir fikrim olur diye düşünerek gidip Jane Eyre'i almak istedim kitap fuarından ama öyle bir fırsatım olmadı maalesef. Çünkü çok küçük bir şehirde yaşıyorum. Çok fazla stand da yoktu zaten ama olan standlarda da gerçekten Jane Eyre gibi <laughs> çok meşhur ve yani yüzyıllardır basılan kitaplar yoktu. İnanılmaz biliyorum. Belki son hafta sonu olması, yani ilk hafta sonu gidemedim, o hafta gidemedim. Son günlerinde gittiğim için mi böyle acaba diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama yine de hiç hoşlanmadım bu durumdan. <laughs> Çok rahatsız oldum ve çok üzüldüm. Biraz da moralim bozularak döndüm. Zaten çok az stand vardı, yani 10 tane falan. Yine de aklımda olan kitapları aldım. Yani bu hayal kırıklığının üstüne biraz daha alışveriş yapma dürtüsünü bastırmak zor geldi ve bir şeyler satın almış oldum. Şimdi öncelikle size Türkiye İş Bankası'ndan aldıklarımı göstermek istiyorum. Bu standa girdiğimde bir kendimi durdurmam zaten çok zor. Zaten önceki videolarımda da göreceksiniz. Cadı'yı almak istiyordum Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın ve standa girdiğimde ilk aradığım şey Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Cadı isimli kitabı oldu. Ve tabii ki en azından Cadı vardı diyorum. Ben bu standtan 4 kitap aldım. Şöyle oldu. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Cadısına baktım ve orada gördüm. Tamam dedim, bunu alıyorum. Zaten fiyatları çok fena değildi bence bu kitapların. Ortalama fiyatları vardı. Çok uçuk değillerdi. Sanıyorum bu 70 lira gibi bir şeydi. Cadıyı aldım elime. Sonra o sırada <laughs> cadıya bakınırken farklı bir şeyler almak istediğimi düşündüm ve hani oradaki kitaplara bakıyordum. Biraz da hani böyle Ekim ayında böyle korkulu şeyler okuma gibi bir gelenek var ya BookTok'ta, BookTube'da, <laughs> Bookstagram'da. Hani çünkü Cadılar Bayramı dönemi. Ya Cadılar Bayramı dönemi olmasa bile nedense bu dönemde, sonbahar dönemlerinde daha böyle gotik şeyler okuma hissi ister istemez oluyor insanlarla. Belki kasvetli havadan, bilmiyorum. Ve orada Mehmet Rauf'un Kan Damlası isimli bu kitabını gördüm. Dedim ki tamam, hadi o zaman bir de bunu almış olalım dedim. Farklı bir şey okumuş olmak için Mehmet Rauf'un Kan Damlası isimli kitabını aldım. Bir korku oldu, bir cinayet oldu. Ondan sonra da bakınıyordum. Çok çok ilginç bir şekilde elime bu kitap geldi. Filibeli Ahmet Hilmi'nin Amak-ı Hayal, yani hayalin derinlikleri sanırım demek oluyor. Alt başlığı o şekilde yazmışlar. İsimli bu kitabına baktım. Bir kere çok ilginç geldi öncelikle. Sonra arkasına bir baktım ve diyor ki <laughs> ilk felsefi ve gerçeküstü roman Türk Edebiyatı'nda. Ben şimdi bunu nasıl almayayım? Haliyle bu kitabı da dedim ki şunu da bir fiyatına bakabilir miyiz? Bunun tek başına fiyatını hatırlamıyorum ama diğerleriyle birlikte toplayınca çok büyük bir şey gibi gelmedi. Tamam dedim, hadi bu da olsun. Adam orada poşete koyuyordu bu üçünü. Kan Damlası, Cadı ve Amak-ı Hayali. Poşete koyarken gözüme bir tane daha takıldı ve kendimi gerçekten tutamadım. İsmi Selim Nüzhet Gerçek isimli yazarın Can Vermezler Tekkesi isimli bu kitap. <laughs> Ve Bunun fiyatını bile sormadım. Dedim hadi bu da olsun dedim ve 3 kitap almış bulundum Türkiye İş Bankası'ndan. Bence çok güzel bir alışveriş oldu. Yani bunları böyle <laughs> oturup peş peşe okuyup çıldırmak falan istiyorum yani. Ekim ayında en az 2 tanesini okuyacağıma eminim. Özellikle Cadı'yı ilk sıraya koyacağımı düşünüyorum. Çok iyi bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum ve sanıyorum bu seriden bol bol kitap okumak istiyorum. Yakın zamanda Fatma Aliye'nin Udi'sini de almıştım. Yine bu seriden o. İşte Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Gulyabani'sini de almıştım gibi gibi. Bu seriden devam etmek ve doldurmak istiyorum. Çünkü çok bilmiyorum. İstiyorum. <laughs> En baştaydı zaten Türkiye İş Bankası standı. Oradan çıktım. İşte Jane Eyre'i falan arıyorum standlarda. Hiçbir şey bulamıyorum. İlerliyorum ilerliyorum. Hiçbir şey bulamıyorum. <laughs> Tabii ki en çok dikkat çeken standlardan birisi İthaki'nin standıydı. İthaki büyük ve ayrı bir stand olarak gelmemişti. Yayın grubunun altında olan bütün yayın evlerinin tek bir standta toplandığı. Hani İthaki, direkt İthaki'yi görmüyordunuz uzakta ama gördüğünüz bir şey varsa o da kesinlikle bu kitaptı. O da sarı yüz. Sapsarı bir şekilde <laughs> standta duruyordu. Bir tane kadın tam alıyordu bunu yani. Kız post cihazını almaya gitti kasiyer. Ben kadına sordum, dedim ki ne kadar olduğunu sordunuz mu dedim. O da fiyatını söyledi. Şu an hatırlamıyorum. Ve ben bu kitabı artık dedim tamam hadi. Hadi alıyorum dedim. Yani en son Babil'le burada sayıp sövdüğümü hatırlarsınız. Ve Sarı Yüz'ü okumadan rf. Kuang hakkında kesin bir fikir beyan etmeyeceğimi de söylemiştim. O yüzden dedim ki hadi tamam Sarı Yüz'ü alayım. Sonra o an almadım ama. Yürümeye devam ettim. Dolandım dolandım. Aradığım kitapları bulamadıkça sinirlendim. Tamam alacağımı bildiğim bir standa gideyim dedim. İthaki'ye geri döndüm. İthaki'nin standında çok tatlı bir kız vardı. Sanıyorum öğrenciydi. Şu an yaşadığım küçük şehirde çok fazla kitap alan olmadığı için biraz daha indirimler konusunda esnek olduklarını <laughs> söyledi bana. Ve ben o zaman bu ne kadar diye <laughs> sorduğumda bana sanıyorum bir 50 lira kadar bir indirim yaptı. 590'dan 540'a düşürdü bu ikisini. O zaman tamam dedim, ben hadi Katabasis'i de alayım. Ve Katabasis'i de almış bulundum. Evet, Babil'e sövdükten sonra aslında Sarı Yüz'ü okumadan Katabasis'i almak istemiyordum ama gerçekten kitap fuarının çok değişik bir büyüsü var. Şöyle yani kitap almadan çıkmak mümkün değil ya. Ben kendimi oradan bir poşet dahi olmadan çıktığımı hayal edemiyorum. Kaldı ki yani elime aldığım kitabı satın almadan çıkmak çok zor benim için. Özellikle çok uzun süredir aklımda olan kitaplarsa bunlar ki birazdan anlatacağım hikaye zaten başlı başına büyük bir sıkıntı. <laughs> Ve Katabasis'i almış bulundum. Böylece rf. Kuang'ın bende olmayan bütün kitaplarını toplamış bulunuyorum. Sarı Yüz ve Katabasis'i aldık. Sarı Yüz'ü bir an önce okuyacağım. Katabasis'i biraz daha sonraya bırakmayı planlıyorum. Katabasis'e çok uzun zamandır hype'lanan ve aslında neredeyse şu an Babil ve Sarı Yüz'den daha da önce Katabasis'ten çok uzun zamandır bahsediyorlar. Yani bahsediyor rf. Kuang ve o yüzden aşırı derecede konuşuluyor ve biraz kendimi saklamak istiyorum. <laughs> Bu konuda fikir beyan etmeden önce bir Sarı Yüz'ü okuyup sindirmek istiyorum. Bakalım. Daha sonra salonun arkalarına doğru gidiyorum. İşte Doğan kitabının orada olduğunu, köşede olduğunu biliyorum. Aslında bildiğim ve almamaya karar verdiğim bir kitap var. Yani almamaya derken şu sıralar almamaya karar verdiğim bir kitap var. Zaten beni biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Size kitap şeyini de göstereyim, Doğan Kitap. <laughs> Beni biliyorsunuz, ben Jean-Christophe Grange'yi çok seviyorum ve Jean-Christophe Grange yeni bir ikileme çıkardı. İkisi aynı anda çıktı kitapların. Böyle peş peşe falan çıkmadılar yani. <laughs> Ve en son ikileme yazdığında Lontano ve Kongo'ya Ağıt mıydı hatırlayamıyorum isimlerini şu an. O ikilemeyi ben çok severek okumuştum ve bence yani tabii ki bir siyah kan vesaire değil ama sanıyorum Jean-Christophe Grange'nin çıkardığı en son iyi işti onlar. <laughs> Ve ben yine bir ikileme de olduğunu duyunca çok heyecanlandım. Ve onları satın almak istediğime karar verdim. Ama dedim ki şu sıralar değil. Hani daha yeni Belgrad'a gittim. O kadar da böyle açılacak durumda değilim. Yani bu kadar çok fazla kitap alacak durumda değilim dedim. Sonra Doğan Kitap'a gittim. Ve oradaki kasiyer bana bunların ikisinin <laughs> yine bir şekilde indirimlendiğini söyledi. Ve ben tamam o zaman birazdan düşüneceğim falan dedim. Adam dedi ki ayırayım mı dedi. Ben de tamam ayır <laughs> dedim ve böylece Jean-Christophe Grange'nin iki kitabını almış bulundum. Cehennem Diskosu ve Gölgelerin Kralı isimli bu ikileme. Ne hissedeceğimi ne düşüneceğimi bilmiyorum. Açıkçası neon kapaklar konusunda çok fazla hemfikir değiliz. Çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim kapaklarını ama içeriği konusunda heyecanlıyım. Baya böyle bilmiyorum. Bunları da hızlı bir şekilde okumayı, bu sene içerisinde bunları okumayı düşünüyorum. Zaten çok hızlı okuyacağımı düşünüyorum. Çok uzun değiller. Bu arada Jean-Christophe Grange'nin şöyle bir sıkıntısı var. Kısa kitap yazdığı zaman güzel yazamıyor. <laughs> Yani çok uzun kitaplar yazdığı zaman daha güzel, daha ayrıntılı, daha böyle içe işleyen şeyler yazabildiğini düşünüyorum ama kısa kitaplar konusunda maalesef bir talihsizlik yaşıyoruz her zaman. Bu yeni bir şey değil, bu onun ilk zamanlarında yazdığı kitaplarında da böyle kısa kitapları o kadar da güzel olmuyor. Daha sonra ben oradan sadece bununla çıkabileceğime inanıyordum. Sonra ilerledim, ilerledim, tabii ki neyi gördüm? Doğan Kitab'ın devamında bir de Dex var biliyorsunuz. Doğan Kitap'ta bir yayın grubu olduğu için Dex de onun altında olan bir <laughs> şey ve tabii ki uzun zamandır almak istediğim bir diğer kitap çiftini gördüm. Kuşların ve Yılanların şarkısıyla Hasatta Gün Doğumu. Kuşların ve Yılanların şarkısını yakın zamanda alacağımı biliyordum ama ne kadar yakın bir zamanda <laughs> olacağını bilmiyordum. Ve bu kadar yakın olmasını da beklemiyordum ama bana bu kitapların 980 lira tuttuğunu ve 700 liraya indiğini söyledi. Ve ben de tabii ki tamam o zaman onu da koy <laughs> falan gibi aldım. Ve bir anda gerçekten tamamen bir anlık kararla bu iki kitabı da satın almış bulundum. Aslında hiç beklemiyordum ve bu bir anda Doğan Kitap'a 1250 lira verince ben böyle şey oldum. Ne yaptım ben? <laughs> Ne yaptım ben? Çünkü aslında bence anormal bir, ya anormal zaten. Kitap fiyatları anormal arkadaşlar. Bu konuyu zaten tartışamayız bile, tamam mı? Ben oraya zaten belli bir miktar harcayacağımı bilerek gittim. Ama tek seferde bir standta 4 kitaba bu kadar fazla fiyat vereceğimi düşünmeden gitmiştim. Ve son stand olduğu için biraz hani onu hafifletecek kadar güzel şeyler de görmeden hani bunları aldım ve çıktım gibi oldu. Biraz <laughs> zorlandım bunları sindirmekte, bu fikri sindirmekte. Ama nihayet aldım ve gerçekten çok uzun zamandır okumak istiyordum. Yani hala Kuşların ve Yılanların şarkısını okumamış olmak büyük bir yüktü içerimde. Yani Hasatta Gün Doğumu yeni çıktı ama diğeri. Bakalım. Ben heyecanlıyım. Bence güzel alışverişler yaptım. Hep almak istediğim kitapları aldım ve Türk Edebiyatı'ndan bir sürü şey kattım kitaplığıma diye düşünüyorum ve devamının da geleceğini düşünüyorum. Tahmin edersiniz ki kitap alma yasağını kaldırdım kendime. Çünkü kitaplığımdaki kitapların sayıları bayağı azaldı ve okumam da bayağı bir düzene girdi. Okuma detoksu yaptığımı da söylemiştim. Onu da artık bitirdim.
Ve yavaş yavaş tekrar okumaya dönüyorum. Şu anki durumumdan memnunum ama yılbaşına kadar tekrar kitap alır mıyım? Yine yılbaşı hediyesi olarak kendime kitap alabilirim diye düşünüyorum ama ondan öncesinde kitap almayı düşünmüyorum. Zaten ne kaldı? Ekim, Kasım, Aralık. 3 ayımız var. 3 ay işte aralığın sonlarına doğru belki alırım. 3 ayda da okuyabildiğim kadar kitap okumaya çalışacağım. Alışverişimiz böyleydi. Ben kitap fuarından çıktım ve <laughs> çantama kitapları koymaya çalışırken sırt çantam patladı. Sonra biz bir yerden poşet aldık ve ben bütün akşam elimde poşetle, çullumla gezdim. Yani bildiğiniz çul taşıyarak gezdim. Biraz üzücüydü. Küçük şehirde kitap fuarına gitmek üzücü bir tecrübe. Aradığım şeyleri bulamamak üzücü bir tecrübe. Çok okunan şeyleri bulamamak üzücü bir tecrübe. Çünkü ben hem İstanbul Kitap Fuarı'nda hem de Eskişehir Kitap Fuarı'nda da çalışmış biri olarak ve Ankara Kitap Fuarı gibi de büyük yerleri de gezmiş birisi olarak. Yani üzücü ya, bilmiyorum. Özellikle yani İstanbul'un kitap fuarını düşünüyorum. O kadar çok salon var ki kayboluyorsunuz. O kadar çok stand var ki hatta bazı yayın evlerinin 2-3 tane standı var. O kadar. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Burada bir stand, bazı yayın evleri zaten yok. Ya gelmiyorlar yani. Çünkü burada kitap satamayacaklarını da biliyorlar. Gelen yayın evleri de çok az kitap getiriyor falan filan. Biraz hayal kırıklığı oldu benim için ama yine de en azından istediğim ve bildiğim kitapları almış olduğumu düşünerekten mutlu olmaya çalışıyorum. Böyleydi. <laughs> Başka ne diyeceğim bilemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Siz kitap fuarlarından ne aldınız? Şu an kitap fuarı mevsimi. <laughs> Ne aldığınızı merak ediyorum. Yorumlarda paylaşırsanız ya da aldığım kitaplar hakkında söylemek istediğiniz bir şey varsa ya da beklentileriniz varsa videolarla ilgili bu kitapları içeren mutlaka beklerim. Eğer beğendiyseniz beğene basın ve yorum bırakın. Elimden geldiğince bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve eğer aboneyseniz de lütfen bildirimleri açın ki sık sık görüşebilelim. Kendinize çok iyi bakın ve umarım 2026 diyelim. Hadi 2026. 2026'da benim de bir kitap fuarında, en az bir kitap fuarında imza günüm olacağını hayal edelim ve devam edelim diyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. <laughs> Eğer beğendiyseniz beğene bakın.